Tabii bir yanda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. O çalışmalar devam ederken yıkımın daha az olduğu Diyarbakır'a götüreceğim sizleri. Çünkü Diyarbakır'da ağır hasarlı binaların yıkımına da başlandı. Hani yetkililer hep söylüyor. Hasarlı binalara kesinlikle girmeyin, kesinlikle. Hele bir de ağır hasarlıysa aman uzak durun. İşte o binaların bir tanesi Seyrantepe Köprülü Kavşağı yanındaki 9 katlı Altınkaya Apartmanı. O ağır hasarlı binalardan biriydi Diyarbakır'da. Yıkım ekipleri oraya gitti. Dedim ya, ağır hasarlı binalar yıkılıyor. Tam çalışmaya başladılar ki 9 katlı bina kendiliğinden yıkıldı. Şimdi işin aslında enteresan değil. Yani bu enteresan bir şey değil. Bu aslında toplum olarak da en azından bir kısmımızın ne kadar tedbirsiz olduğunu gösteren bir kanıt. Bu beklenmedik olayda yıkımı izlemek için toplanan kalabalık büyük panik yaşadı tabii.
Görüntüler Diyarbakır'dan. Hasarlı olduğu için yıkılmak istenen bina yıkım ekiplerine iş bırakmadı. Beklenmedik bir anda kendiliğinden çökünce çevredekiler büyük panik yaşadı. Türkiye'yi sarsan afetin ardından hala ayakta kalabilen ağır hasarlı binaların yıkımına başlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanları ekiplerinin verdiği rapor sonrası yıkım listesine alınan binalardan biri de Seyrantepe Köprülü Kavşağı yanındaki 9 katlı Altınkaya Apartmanı'ydı. Binaya ulaşan sokak ve caddeler güvenlik şeridiyle kapatıldıktan sonra polisler uzak durulması için anonslar yaptı.
Market üzerindeki Altınkaya Apartmanı binası
Güvenlik tedbirlerinin alınmasından sonra yıkım ekibi işe koyuldu. Tam makas yöntemiyle kolonları kırmaya başlamışlardı ki büyük bir gürültü koptu. 9 katlı bina yıkım ekibinin işini tamamlamasını beklemeden kendiliğinden çöktü. Yıkımı izlemek için toplanan kalabalığa büyük panik yaşattı. Toz bulutu dağıldıktan sonra yıkım için getirilen iş makinesinin de enkaz altında kaldığı ortaya çıktı. İş makinesinin binayı yerle bir eden son darbesi kameralara böyle yansıdı. Bu olayda kimsenin yaralanmaması tek teselli oldu.